Videoya başlamadan önce bize destek olmak için videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayınız. İsis ve Meryem Ana'ya tapınma, tarih boyunca farklı dinlerde ve kültürlerde önemli yer tutmuş iki ayrı dini uygulamadır. İsis, eski Mısır mitolojisinde önemli bir tanrıçadır. O, doğurganlık, annelik, sihir ve doğa tanrıçası olarak kabul edilir. İsis'e tapınma, Mısır'dan başlayarak Roma İmparatorluğu'na kadar yayılmış ve İsis kültü, antik dünyanın birçok bölgesinde önemli bir dini hareket haline gelmiştir. Meryem Ana ise Hristiyanlıkta İsa'nın annesi olarak büyük bir saygı görür. Hristiyanlıkta Meryem Ana'ya duyulan saygı, onun Tanrı'nın annesi olarak kabul edilmesi ve İsa'yı dünyaya getiren kutsal bir figür olarak görülmesi nedeniyle oldukça derindir. Meryem Ana'ya dua edilmesi ve onun aracılığıyla Tanrı'ya yakarılması Hristiyanlar arasında yaygındır. İkisinin tapınması arasında bazı benzerlikler bulunmaktadır. Özellikle İsis'in bir anne ve koruyucu figür olarak görülmesi, onunla Meryem Ana arasındaki benzetmelere yol açmıştır. İkisinin de kutsal annelik rolünü üstlenmesi, tarih boyunca bazı yorumcular tarafından İsis kültünün Hristiyanlıkta Meryem Ana'ya olan saygının öncüsü olarak görüldüğüne dair spekülasyonlara neden olmuştur. Ancak bu benzerlikler, tamamen farklı dini ve kültürel bağlamlarda ortaya çıkmış olan iki ayrı uygulamanın tarihsel süreçte birbirine benzetilmesine dayanmaktadır.
Antik Mısır'da Meryem isminin yazılışı MR sözcüğüyledir, sevilen anlamına gelir. İsis de Meryem de özü itibarıyla aynı tanrıça olduğu gibi tanrısal ananın aynı bedenleşmiş görünümüdür. Bu nedenle Hristiyanlar İsis'in tapınaklarını yıkıp yerle bir etmişler ve tapınanlarını da öldürmüşler. Fakat bütün bu olup bitenlere rağmen İsis, Meryem'e beslenilen iman ve tapınmada yaşamaya devam etmiştir. Nitekim İsis'e okyanus yıldızı anlamına gelen Pelagia unvanı verilmişken, benzeri şekilde Meryem de deniz yıldızı olarak tanınmıştır. İşte ya da İnanna'nın tanındığı unvanlar gibi Mary de İsis'e denilen göğün kraliçesi unvanını paylaşmıştır. İsis, tanrıça konumuyla her şeyin hükmedicisini yansıtırken, Meryem de, kutsal ruh ya da tanrı ailesi olarak eşleştirilen gökteki yücelmeyi ve taçlanmayı temsil etmektedir. Hristiyanlığın Roma İmparatorluğu'nda hakim olmasını sağlayan iki önemli dinsel eğilim vardır. Bu eğilimlerden birincisi, özellikle gizemli doğu dinlerinin istila etmesi sonucunda yabancı tanrı ve tanrıçalara çok fazla sevgi ve bağlılığın duyulması. Bu insan biçimli yabancı tanrısal güçlerin tapınaklarda diğerlerinin üstünde yüce kılınmasıdır. İkincisi ise, yerli tanrı ve tanrıçalara ait kılınmış ve dolayısıyla da ayrı ayrı kişiselleştirilerek parçalanmış insanüstü bu tanrısal kudretlerin veya niteliklerin tek tanrı ve tek tanrıçada toplanmasıdır.
Çok tanrıcılık içindeki bu tekleşme sürecinde, tanrıçaların kendilerine has anılan niteliklerini tek üstün bir tanrıçaya devretmesiyle, tüm tanrıça kudretlerini kendisinde toplayan Yüce Ana bütün diğer alt tanrıçalarla özdeşleştiği gibi, tanrılar arasından birisi de baba olarak sivrilmiş. Her şeye kadir olan bu mutlak iyi babanın yanında sadece oğul yükselmiştir. Kurulan bu tanrı ailesiyle, geçmişin korkulan bütün alt ilahları etkisiz ve üçlü birliğe bağlı kılınmış. Böylece çok tanrıcılık onlarca tanrı ya da tanrıçanın kör savaşından kurtularak tanrı ailesi çatısında disipline olmuştur. Baba, oğul tanrıların anası gökteki ve yerdeki bütün aleme yani tanrısal varlıklara ve insanlara hükmetmiş, bu üçlü birliğe bağlananlara ise tanrı çocukları denilmiştir. Yunanistan'da Rhea ile özdeşleştirilen ve Demeter'in niteliklerini kendisinde toplayan Kibele'nin ya da tanrıların anasının yerini alarak, bu tanrıça adına tapınaklarda düzenlenen bütün ayin ve törenlere bir son veren Meryem, Roma'da Juno'yu ve Venüs'ü geride bırakarak Ay ile özdeşleşen İsis'in de göğün kraliçesi unvanını kendisine ait kılmıştır. Ayrıca, bağrında tuttuğu oğlu Horus'la betimlenen İsis heykel ve resimlerine kendisi geçen Meryem, tapınak ayinlerinde İsis'in yerini alarak, tüm pagan tanrıçaların zihinlerden ve gönüllerden silinmesini sağlamıştır. İffetli ve şefkatli Meryem'in, Magna Mater'in, tanrıların anasının yerini alarak, bu yüce anaya beslenilen bağlılığı kendisinde toplamadan görkemli tapınaklarda düzenlenen törenlere son verilmesi mümkün olamazdı. Ayrıca Kutsal Bakire Meryem'in, İsis'in kudretlerini kendisine ait kılarak, göğün kraliçesi unvanıyla koruyucu ve esirgeyici niteliklerini sergilemeksizin, özellikle Roma'daki İsis tapınmasına bir son vermesi ve bu siyahi bakirenin yerini alması düşünülemezdi. Ahlaki ve ruhani içeriğiyle Meryem Ana her yönüyle İsis olmalıydı ki, İsis halk tarafından istenmemeli ve Meryem tercih edilmeliydi. Meryem'in yaşayan Tanrı analığı öne çıkartılmadan ve İsis'e özgü göğün kraliçesi kudretleri Meryem'e aktarılmadan, İkon ve tasvirlerde Bakire Meryem, mazinin bütün tanrıça ve analarının yerini asla alamazdı, tek başına ana olarak tapılamazdı, kişisel olarak yakarılıp adına dualar edilemezdi. Kaldı ki, Dionysus, Mitras gibi tanrı insanlar kadar Kibele, Demeter vesaire gibi tanrıların anaları da hiç yaşamamış olan mitsel yani düşsel ilahlardı. Adeta Yunan-Roma mitolojik figürleri iki Meryem ve İsa'da hayat bulmuş. Filozoflarının saf ve berrak düşünceleri İsa ile söz olmuş ve dile gelmişti. Meryem ile İsa gerçek, adına tapınaklar açılan ve aşk ile tapılan tüm diğer tanrısal varlıklar hayaliydi, dolayısıyla geçmişten aktarılmış yalanlardı. Fakat İsa ve Meryem, bu etkili yalanların yerini almadan veya bu yalanları kendi gerçek yaşamlarında gerçek kılmadan, Hristiyanlığın Roma İmparatorluğu'nda ve bütün eyaletlerinde hakim olması ve resmi devlet dini yapılanmasına ulaşması mümkün olamazdı.
Tanrı ve tanrıçalar adına yapılmış bütün tapınaklarının yıkılması ve tüm tasvirlerinin de kırılması için İsa ve Meryem'in diğerlerini zihinlerden ve yüreklerden silmesi, ahlaki kılınan içeriklerine kendilerinin devam ettirmesi zorunluydu. Hepsi bakire anadan doğan, insafsızca katledilerek öldürülen, öldükten sonra dirilerek yeni dinini bildiren, komünyon, aşağı Rabbani ayiniyle anılan, tapınaklarda bu ayinlere katılan tapınanlara görünen ve sonsuz hayatı müjdeleyen, gizemlerini veya bazı kehanetleri onlara açıklayan vesaire. Onlarca pagan tanrısının yaşamını ve işlemini Hristiyanlıkta İsa üstlenmiştir. Zira bütün bu pagan tanrılarının marifetleri, Hristiyanlıkla İsa'nın şahsında devamlı kılmadan veya İsa'ya ait kılmadan, pagan tapınaklarının yıkılması, pagan tanrılarının yok edilmesi ve unutturulması asla düşünülemezdi. Nasıl ki onlarca pagan tanrısı Hristiyanlığın Tanrı'nın oğlu İsa figürüyle teke indirgenmişse, bakire doğumuyla kutsallığı ya da tanrısallığı kanıtlanmış olan onlarca yüce ana da Meryem Ana'nın şahsında yok edilmeliydi. Ahlakilik ve ruhanilik içeriği kazandırılarak, tüm tanrısal figürler teke indirilmeliydi. Tek Tanrı'nın oğlu, tek baba ve tabi tek Tanrı anası kalmalıydı. Meryem'in Tanrı analığı ve göğün kraliçeliği öne çıkartılmadan, mitolojide çok etkili bir anlatım içeriğine kavuşmuş Yunanistan ve Roma'daki bakire tanrıçalarına tapınmaya Hristiyanlığın bir son vermesi mümkün değildi. İkon ve tasvirlerde kutsal bakire Meryem, mazideki bütün bakire ana tanrıçalarının yerini almadan, tüm pagan tapınaklarının kiliseye çevrilerek, mitolojik tanrılardan koparılması asla mümkün olamazdı. Ahlaksızlık, haksızlık ve şiddet bataklığına düşmüş bir toplumun kurtarılabilmesi için, her şeyden önce, tapınılan tanrı ve tanrıçaların değiştirilerek ahlaki ve ruhani kılınması kaçınılmazdı. Kutsal ve iffetli Bakire Meryem tanrısallaştırılmadan, mitolojideki tanrıçaların nitelikleriyle donatılmadan, ne Meryem bu tanrıçaların yerini alabilir ve kendisine tapınılabilir, ne Hristiyanlık paganizme bir son verebilir, ne de pagan tapınakları tamamen yıkılarak veya kiliseye dönüştürülerek tarihten bütünüyle silinebilirdi. Meryem Tanrı anası olmak zorundaydı. Pagan tapınaklarını süsleyen İsis ve oğlu Horus'u betimleyen tüm resimler kopyalanarak Meryem ve İsa resimleri yapılmalıydı. Bu resimler tüm kiliselerde olmalıydı ki aynı bağlılıkla Meryem ve İsa'ya tapınılsın. Böylece Meryem, kendisine inananları İsa ile olduğu kadar baba ile de dualarıyla barıştıran kurtarıcı bir fonksiyona ulaşarak, ikinci bir İsis olarak Roma İmparatorluğu'na dönüş yapmıştır. Meryem, sonunda babaya çıkan bu ruhani ve ahlaki yolda bir şefkat ve imdat kapısı olarak sunulmuşsa da, Meryem kurtarıcılık işlevi daha fazla rağbet bularak İsa'yı etkisiz kılmış. İsa'nın babaya ulaştırması sonraya bırakılmış, böylece de İncil'lerde bildirilen İsa odaklı kurtuluş planını değiştirildi mi gibisinden itirazlara neden olmuştur.
Hristiyanlık, Roma ve Yunan mitolojilerinde rağbet bulmuş ne kadar tanrı insan ilah varsa dört hepsinin karakter ve güçlerini İsa'ya ait kılarak onları yok etmiştir. Hristiyanlığın, pagan ilahlarını zihinlerden ve yüreklerden çıkartarak sadece İsa'ya tapınmasını şart koşması, asırlardan beri yapılan pagan ayinlerini İsa adına kilisede düzenleme zorunluluğuyla karşılaşmıştır. Böylece Hristiyanlıkta eski ahit ile bağdaştırılamayan Tanrı'nın oğlu sorunu aşılmadan bir de Tanrı anası aykırılığıyla yüz yüze gelinmiştir. Zira insanlarla soy bağı kurmamış, kötülükleri barındırdığı için de bu dünyanın dışına çıkmış cinsiyetsiz Yahve'nin adının anılması dahi yasaklanmışken birden baba olması veya oğlunun olduğunun bildirilmesi elbette eski ahit ile kesinlikle uyuşmayacağı gibi bir dogma olarak Yahudilikten dışına çıkacaktı. Ayrıca tek ve bir tanrı olarak Yahve'nin ana baba oğuldan oluşan bir tanrı ailesi kurduğuna, baba olarak anıldığına eski ahit okuru olarak hiçbir Musevi asla inanmamıştır. Kenan diyarının göğün kraliçelerine karşı açıkça savaş başlatmış olan eski ahitin tanrısı Yahve'nin içeriği ruhani ve ahlaki de olsa Meryem'in kraliçeliğiyle öğreti kapsamında bile uyum halinde olması mümkün değildir. Kısacası, Yeni Ahit'te pek dayanağı olmayan Meryem ana tapınmasıyla beş ve göğün kraliçesi unvanıyla Hristiyanlık eski ahit ile çatışmış ve bağını koparmış, kendi vahiy temelini yıkmıştır. Göğün kraliçesi Meryem'in kurtarıcılığı ve aracılığı Tanrı'nın tek oğluna tapılması inancına dayanan Hristiyanlık, Roma Yunan mitolojisindeki diğer bütün pagan ilahlarında olduğu gibi, kendisine inanan dolayısıyla kilisedeki ayinlerle tapan herkesin günahlarına kefaret olsun diye, İsa'nın kurban olarak kendisini Tanrı'ya sunması çarmıh üzerinde acı içinde ölmesi olayına dayanmıştır. Yeni Ahit'in neredeyse tamamı da İsa'nın çarmıhta akan kanıyla kurtuluşu sağladığı, sadece Tanrı'nın oğluna tapılarak o yüceler yücesi Tanrı'ya, babaya ulaşılacağı, İnsan ile Tanrı arasındaki tek aracının bu nedenle İsa olduğu teması üzerine kurulmuştur. Kilisedeki Evharistiya ayinine katılarak, yaşam ekmeği olarak İsa'nın bedenini yiyenlerin ve günahlarının affı uğruna İsa'nın kanından içenlerin hiç ölmeyeceğini ve kurtuluşa erenlerden olacağını bildiren Yeni Ahit, İsa'nın aracılığı altında gerçekte Tanrı'nın herkesi bağışlamak istediğini ve ebedi kurtuluşa eriştirmeyi planladığını bildirmekte. Bu göksel seçilmişlik için sadece İsa'ya inanmayı ve tapmayı yeterli bulmaktadır. Ölümden dirilen, yol ve yaşam olan, hayat kaynağı ve ölümsüzlük ışığı olan İsa'ya dua edilmesi ve tapılması istenerek, Yeni Ahit'te İsa'ya tapan hiç kimsenin ölmeyeceği ve ölümüyle birlikte sonsuz yaşama kavuşacağı vurgulanmış.
Doğrudan İsa'ya dua eden ve Tanrılığına iman etmiş herkesin yüceler yücesi Tanrı'yla barıştırılacağı ve kurtuluşa erdirileceği vurgulanmıştır. İsa'nın Tanrılığından başka aracı ya da şefaatçi merci tanımayan, İsa'dan başkasına dua ederek veya taparak lütuf ve mağfirete erişilemeyeceğini müjdeleyen Yeni Ahit'te, sonsuz yaşama ve bağışlanmaya erişmede, yardıma veya şifaya kavuşmada sadece İsa vardır, Meryem yoktur, Meryem'e dua etmek yoktur, Meryem'in dua etmesi yoktur. Yeni Ahit'in kurtuluş planında sadece İsa vardır. İsa kişinin içindedir. 9. Herkes içindeki İsa'ya doğrudan dua eder, İsa'ya taparak babasına ulaşır. Bir ikinci aracı şahıs veya tanrısal varlık olarak Meryem yoktur. Kaldı ki kutsal kitapta bildirilen kehanetlerden hiçbiri gerçek olmamış. Ne İsa kral olmuş Yakup'un nesli üzerinde sonsuza kadar yasalarıyla hüküm sürmüş, ne de mezmurlardaki kraliçe tanımı Meryem'e uymuştur. Tüm aykırılığına rağmen buradaki bazı sözler İsa'ya ve Meryem'e uyarlanmış, Kral Mesih İsa olurken ve Meryem de sağında duran kraliçe olmuştur. Orta Çağ'ın Roma Katolik ilahiyatı İsa'nın krallığının gökte ve ruhani nitelikte olduğu sürekli vurgulanmış. İsa'nın tanrılığı ve Meryem'in tanrı analığı dolayısıyla her ikisinin de tanrısallığı doğrudan bakire doğum üzerine kurulmuştur. Saflık, günahsızlık ve tanrısallık halinin sürekli olduğu iddiası, Meryem'in sürekli bakireliğinin yanında İsa'nın da hiç cinsel ilişkisi olmadığı yani hep bakir kaldığı doğmasını beraberinde getirmiştir. Sonsuz yaşamı sunan İsa'yı günah yoluyla ölümü getiren Adem ile kıyaslayan Pavlus, Meryem'in Havva ile karşılaştırmasına yol açmıştır. Havva isyankarlığın ve akılsızlığın simgesi haline gelirken, Meryem de itaatin ve saflığın sembolü olmuş ve özellikle Theotokos, Tanrı Anası, unvanını aldığı andan itibaren de tanrısal akıl ve kilisenin organlarıyla özdeş kılınmıştır. Meryem'in tanrısal akıl ile özdeş kılınması dogması bile, aklın Tanrı ile ve Tanrı'nın da söz ile, sözün de İsa ile özdeş kılındığı vahiysel dogmaya bile kesinlikle aykırıdır. Böyle bir dogmasal aykırılık, Meryem'in göksel analık niteliğinin kutsal ruhla özdeş tutulmasının bir sonucu olarak kadının tanrısal gücü öne çıkmış. Bakire Meryem'in tanrısallığı üzerinden kozmik yaratılışla ilgili dogmatik yorumlar yapılmıştır. Kainatı yaratan tanrısal aklın bakire ana ile özdeş kılınması, Meryem'in bedeninin ruhani bir dönüşüm geçirerek kozmik yaratıcı güç işlevine bürünmesi, Tanrı'nın Meryem'de var olduğu ve her yaratılanın içinde de Meryem'in olduğu şeklinde dogmatik yargılara yol açmamış da değildir. Böylece bir dogmadan diğerine mantıki geçişin yapıldığı Katolik öğretide Bakire Meryem, sadece tanrısallığın ve kutsal ruhun bedenselleşmiş saflığı ve aklı olmakla kalmamış kozmik bir yaratıcı güce de ulaştırılmıştır. Ne var ki, Meryem Ana tapınması bir anda bu seviyesine gelmemiş. Özellikle Efes Konsili'nin toplanmasının öncesinde Nestorius'un çok ciddi itirazlarıyla karşılaşmıştır. Bakire Meryem'in günahsızlığı ve saflığı öne çıkartılarak yüceltilmesine hiçbir itirazı olmasa da Nestorius, Meryem'in bedeninin göksel olmadığında, yani bir kadın ile erkeğin birleşmesinden doğduğunda ısrar etmiş. Bu nedenle Meryem'in kendisi kutsal olsa dahi kesinlikle tapılacak bir mabud olmadığını savunmuştur. Bakire doğumuyla Meryem Ana'nın çok büyük bir lütfa nail olduğunu vurgulayan Nestorius, bedeninden Tanrı doğmuş olsa dahi baba oğul kutsal ruh üçlüsünden başkasına asla tapılamayacağını, zira Meryem'in Tanrı değil insan olduğunu ve insanın yine kendisi gibi bir insan olan Meryem'e tapamayacağını belirtince, Cyril'in mektuplarıyla uyarmak zorunda kalmıştır. Yine de 5. yüzyıla gelindiğinde Doğu kiliselerinde Meryem'in onuruna düzenlenen özel bir festivalle Tanrı Anası tapınması giderek gelenekselleştirilmiştir. Efes Konsili'nde alınan kararlara da dayanarak 6. asrın ikinci yarısından sonra iyice yerleşen bu festivalleri diğerlerinden farklı kılan içeriği, Meryem'in kutsal ruhtan hamileliği ve İsa'yı doğurmasının yanında uykuya daldığı bir sırada göğe alınması halleri öne çıkartılarak doğrudan Meryem'e yönelinmeye başlanmasıdır. Yine Meryem'in tanrısallaştırılmasına ve tapılmasına karşı çıkan Nestorius tarikatı taraftarları, özellikle kutsal metinlerin Meryem'in ölümü veya göğe alınması hakkında hiçbir bilgiyi içermediğini, tam tersine Luka İncil'inin Meryem'in Kudüs'te öldürülmüş olabileceği kehanetini yaydığını, bu yüzden Meryem'in tüm insanlar gibi öldükten sonra gömüldüğünü savunmuşlardır. Meryem'in ölümüyle ilgili hiçbir bilgiye sahip olunamadığı için Tanrı'nın İsa'da göründüğüne iman edenler, Luka İncil'indeki bu ifadeye dayanarak Meryem'in şehitler arasında olduğu ve onları kutsayıp şereflendirdiği inancına kapılmışlardır. Tıpkı İsa gibi Meryem'in de kendi muhtemel ömründe yaşamış kişiler tarafından hiç tanınmamış ve hiç konuşulmamış, yazılı kaynaklarda yer almamış ve resmi kayıtlara da girmemiş olduğu gerçeği göz önünde tutulursa, son günlerini Efes'te yaşadığı ve burada göğe alındığı dogmasının hiç dayanağı olmadığı da kesinlik kazanmış olur. Meryem'in daima tevazu ve iffetli bir halde sürdürdüğü ömrünü Kudüs'te tamamladığı, İsa'nın yakalandığı Getsemani bahçesi yakınında bilinmeyen bir yere gömüldüğü hakkındaki İsrailli ilk Hristiyanların görüşlerini kanıtlayacak bir delil de bulunmamaktadır. Pavlus'un seyahatleri ile Tanrıça tapınak yerleri arasında bir bağlantı kurulduğu gibi, özellikle İsis tapınması Yeni Ahit'te içeriksel olarak özümsenmiş ve hikayeleri de Meryem ile İsa'ya uyarlanmıştır. Ayrıca, Efes'e gittiği sırada yazılan Yeni Ahit'in Elçilerin İşleri bölümünde Pavlus, Artemis tapınağından söz ettiği halde, ne Havari Yuhanna'nın ne de Meryem'in kaldığı evden ya da Nightingale, Yusa tepesinden söz etmemiştir. Pavlus'un tanıklık etmemesi, Efes üzerine kurulmuş dogmaların, Tanrı analığı figürünün gereği olarak bir yakıştırma olduğu hakkında beslenilen kuşkuları doğrulamaktadır. İsis ve Artemis, Diana tapınaklarının bulunduğu Efes bölgesi, paganizmin çok önemli merkezlerinden biri olduğu için, ana tanrıça tapınmasının gönüllerden ve zihinlerden silinmesi için tapınaklarının yerle bir edilmesi şarttı ancak yeterli değildi.
Meryem'in Efes'e gelmesi ve burada uykuya daldığı bir sırada göğe alınması ve tıpkı İsa gibi naaşının asla bulunamaması gerekiyordu. Ne zaman ve kimin tarafından yazıldığı dahi belli olmayan Yeni Ahit'teki Yuhanna'nın mektuplarından, Yuhanna ismini kullanan bu şahsın 90 ila 100 yılları arasında Efes'te bulunduğu sonucuna varılmışsa da, bu kişinin Havari Yuhanna olduğu ve Meryem ile birlikte Efes'e giderek buraya yerleştiği hakkında hiçbir kanıt bulunmuş değildir. Tutarsız tarih tahminleriyle Tanrı Anası Meryem'in Efes'te göğe alınması, Assumption semaya yükseliş, kelimenin gerçek anlamıyla zan, faraziye ve öyle sanmadır. İsis ve Horus tapınması ile Meryem ve İsa tapınması arasında, içerik ve hikaye yönünden olduğu kadar biçim ve tasvir itibarıyla da tam bir uyum ve benzerlik vardır. İsis ve Horus, Meryem ve İsa'ya kopyalanmıştır. Osiris ile de ortak kılınmış bu yerin idareciliği kudreti dolayısıyla, betimlemelerin pek çoğunda Tanrı tahtı boş olarak resmedilmiştir. İsis tasvirlerinin büyük bir çoğunluğu, bağrında tuttuğu bebeği Horus'u emzirirken veya ona şefkatle bakarken resmedilerek, doğurganlık ve bereket tanrıçası Isis'in özellikle üretkenlik fonksiyonu öne çıkartılmıştır. Ana ve oğlu resmeden bu betimlemelerin tesiriyle, Mısır'ın bazı bölgelerinde Isis'e çocuk doğurtan tanrıça işleviyle tapılmıştır. Doğurganlık tanrıçası olarak İsis, insanlara hayat veren gücün sembolü haline gelerek, bu dünyada yaşamı sunduğu gibi öldükten sonra da kendisine tapanlara hayat veren ve ölüm üzerinde belirleyici olan bazı koruyucu ve savunucu işlevleri de üstlenmiştir. İsis'in pek çok işlevi olsa da, en revaçta olanı, tasvirlerinin tamamına yakınında kucağında tuttuğu oğlu Horus nedeniyle, Tanrı Anası unvanıyla anılan ve bakire doğumuyla kurulan Tanrı ailesi üyeliğiydi. Hristiyanlığın ilk tarzlarından olan Osiris dini Tanrı ailesi bağlılığına dayanmaktadır. Dikili taşla sembolize edilen güneş tanrısı Osiris, simgesi daire olan bakire evrensel ana veya Tanrı anası İsis, Tanrı'nın oğlu veya kutsal çocuk Horus Tanrı ailesini oluşturmaktadır. Tapınmada öncelikli olarak İsis tercih edilmiş olsa da, bakire doğum temeli üzerinde kurulan bu Tanrı ailesi, tapınaklardaki ayrı figürlerine rağmen, Meryem'in analık şefkatinin öne çıkarıldığı ruhani işlevlerinde üçlü birlik namıyla tanıtılmıştır. Bakire doğumla gerçekleşen bu üçlü birlikte İsis ile Horus, Meryem ile İsa olarak kiliselere ikonlarda aktarılmış, kucağında taşıdığı veya beşikte sevgiyle baktığı Horus betimlemeleri, Kutsal Bakire Meryem ve bebeği İsa olarak resmedilmiştir. Yuhanna İncil'inde ayrıntısıyla işlenmiş olan Lazarus'un dirilişi öyküsü dahi, Mısır mitolojisindeki Osiris'in dirilişinin aktarılmasıdır. Mısır mitolojisinde tanrısal gücü söz ile ifade edilmiş. Diğer bir deyişle tanrıların sözü ile ölüler dirilmiş, yaşam gerçek olmuş, kainat yaratılmış.
Tahtaya çakılan çivi misali yer üstüne de dağlar çakılmış ve kumaş deseni işlenen motifler gibi göğe yıldızlar döşenmiştir. Diğer taraftan Mısır mitolojisi reenkarnasyon felsefesi üzerine kurulur. Mısır mitolojisinin tanrısal figürleri de üçü bir ve aynı olan tanrı imgelerine ya da teslis inancına dayanmaktadır. Sinoptik İncil'lerden farklı bir üslup ve içerikte yazılmış olan Yuhanna İncil'inde de reenkarnasyon imanına dayalı olarak kutsal ruh Meryem ile özdeşleştirilmiş. Tıpkı Mısır mitolojisinde olduğu gibi Tanrı söz ile bir tutulmuş, söz ete ve kemiğe bürünmüş ve insanda ses bularak haykırmış. Bütün bu ruhani dönüşümlerin rahminde de Meryem Ana giderek daha fazla başrolü oynamıştır. Hatta sadece şefkat ve iffetiyle değil. Eğer Meryem tanrısal bir öze sahip olmasaydı rahminin bir ürünü olarak Tanrı'yı yani İsa'yı doğuramazdı ve Tanrı da bu bakire hamilelik sayesinde kendisini İsa'da gösteremezdi vesaire. Tarzında dogmadan dogmalar türetilerek vahiysel anlamda da Meryem, insana yakınlığı nedeniyle üçlü Tanrı içinde ilk sırayı almış. Merhametiyle kendinin üstünde ya da insana mesafesi bakımından sonrasında gelen Tanrı İsa ve Tanrı Baba'ya tapınaklarda ve gönüllerde yer bırakmamıştır. Meryem'in ismi ve tüm tanrısal kudretleri aslında İsis'e aittir. Tıpkı İsa'ya uyarlanan Osiris'in tapınanlarının günahlarının affı uğruna kendini Tanrı Ra'ya sunması ve katvain razı olması gibi. İsis'in ismi ve niteliklerinin yanında söylenceleri ve halleri de olduğu gibi Meryem'e kopyalanmıştır. Ayrıca Osiris, Isis, Horus ile olan tüm mitolojik söylenceler, farklı isimler altında olsa da olduğu gibi İncil'lere aktarılmıştır. Evladının ölümünü gören acılı anne Isis'in tüm özelliklerini çarmıhtaki İsa'nın annesi olarak Meryem tekrar canlandırmıştır. Bir senaryo yazılmıştır. Mitoloji ve felsefeyi çok iyi bilen bu senaristler tarafından yazılmış her sözde ve her olayda, onlarca asırlık ölmüş nesillerin ruhu sayılan mitolojik figürler İncil'lerde yeniden nefes bulmuştur. Ancak bu senaryoda her şey teke indirgenmiştir. Tanrıların anası Tanrı anasına dönüşmüştür. Tanrı çocukları Tanrı'nın tek ve biricik oğlu İsa'ya indirgenmiştir. Mitolojideki figürler ve canlandırdıkları olaylar en ince ayrıntısıyla fakat felsefi ve mantıki bir tutarlılık ve uyum içerisinde İncil'lerde yeniden sahne almıştır. Böylece Meryem, Kudüs'ten yola çıkarılmış, Roma-Yunan mitolojisinde Tanrı analarının merkezi sayılan ve Artemis ile İsis tapınaklarının yükseldiği Efes'e getirilmiştir. Antik dünyanın yedi büyük harikasından biri olan Efes'teki Artemis Tapınağı'nın hemen yakınında bir Roma kalıntısı bulunmuş, son derece mütevazı olan bu evde Meryem ikamet ettirilmiştir. Tanrıçalar adına yapılmış bu kadar görkemli mimarilerin veya tapınakların arasında, Meryem'in tanrılığının daha muhteşem olmasını sağlamak için, uykuya daldığı bir sırada Meryem semaya çıkarılmış.
Oğul ve baba seviyesinde tanrısallaştırılmıştır. Böylece günahsız hali nedeniyle doğum acısı çekmemiş olan Meryem, tanrısal olduğunu kanıtlayan bakire doğumu nedeniyle de ölüm acısını da hiç hissetmemiştir. Meryem'in tıpkı uykuda olduğu bir sırada göğe çıkarak ölen İsis gibi ölmüş olması, Mısır mitolojisinin Meryem miti üzerindeki etkisini kanıtlamaktadır. Yaşadığının ve Efes'e geldiğinin tek delili olan İncil'ler dahi, Meryem'in İsa'nın yanında yer almadığını ve İsa'nın yoluna karşı olduğunu belgeleyen imalarla doludur. Vahiy kaynağı dışında gerçekten yaşamış olduğu hakkında en küçük bir delil dahi bulunamayan Meryem'in, Yuhanna İncil'indeki sadece bir ifadeye dayanarak Kudüs'ten Efes'e geldiğine ve burada yaşayıp semaya çıktığına dair hiçbir kanıta ulaşılamamıştır. Tıpkı mitolojik tanrı anaları gibi Meryem'in de gerçekten yaşamamış olması çok muhtemeldir. Aslında Meryem'in yaşayıp yaşamadığının bu kadar önemi yoktur. Önemli olan Roma ve Yunan mitolojisinde öne çıkan tanrıça figürlerinin tamamının Meryem'in tanrı analığı ve şefkatli aracılığı tarafından yıkılmış olmasıdır. Tanrılara ait ikon ve kabartmalardaki bu tahribatın, gönüllerde ve zihinlerde de yıkımla sonuçlanabilmesi için, İffetli ve saf olan ya da günahsız ve lekesiz olan Meryem'in bu mitolojik tanrıçaların isim ve söylenceleri de dahil olmak üzere tüm nitelik ile meziyetlerini çalarak kendisine ait kılması, bu tanrıçalara özgü kılınan tapınmalarının ide edilerek yalnızca Meryem'e tapınması yeterli ve kaçınılmaz olmaktadır. Böylece tek tanrının üçlü süriyeti ortaya çıkmış. Tek babanın yanında tek oğul ve tek ana benimsenmiş. Ancak Meryem'den babaya ve oğula hiçbir şey kalmamıştır.